için ölebilirim? Ne için ölebilirim? Bilgisayarın arkasındaki çocuk dediğine göre yetenekliyim Yaşayan alimle beni kabul ettiklerini göremeyebilirim Kapanırsa bu bedenim yarın kesin ana sayfana düşebilirim Hikayem bitince gez hikayeleri suratımı göreceğine eminim Bu çocuk ne kadar yetenekli değil miydi? Bu motive değil mi? Desteğin için teşekkür ederiz. Biz hayattayken bunu görebilirdi. Şimdi gencecik bir bedeninde daha bu oyundan çıkıp bittiğini sevi. Cenazem kalabalık olabilir. Hatırla kardeşimiz Vio gibi. Veyahut birkaç güne mezar başında sadece göreceğim ailemi. Peki ya Moti? Korkuyor musun ölümde? Tupak gibi, Bigi gibi. Meslenin sokakları ölüm peşinde gibi hissediyorsun sıra seni. Paranoyaları gerçeğe çevir. Beslemek istiyordum yeteneğimi bu ara korkuyorum diyebilirim Allah'ım bir kere merhamete etikalarım uzak dualarından Daha da yakınlaşabilmem için mi yanına çağırdın kardeşim Sahte ortam yüzler isler duygu yok Bu gündem değişir unuttur gider kimsenin ayrı yok Ben hayattayken destek çık diye yalvaracak halim yok Sen bunu göçtüğümde hatırlayacaksan buna ihtiyacım yok Sikimde değil dinlemeyin saçmalayamam bu kesime net Nasıl tınladığım değil önemli olmalı ritimler üstüne ne söylediklerin Sıkıştır kelimeleri ve olabildiği en just the short of my new shoes başlardı eskiden o güne Artık var mesafe aç geçirdiğim onca günden Artık üzülmek değil önemli her dakika gülme Bu güç buzuli değil yok edeceksen gerekli ölme La buş çizgini bil bir tane daha çizeceksen ünle Bakan kusuru değil yaptığımı görgam yemeden ölme Her an bir puş gibi yaşarsan gerekebilir ölme Ebe herkesten sonra girdin hep vicdanın kör bro Sokakları evden daha çok sevdin bak vicdanın kör bro Köpekten daha güzel işitti ciddi olma kör bro geminden daha çok içildi bakta kör Bu kattan atlasam mı diye düşündürdü bu mahalle kör bro Kimisi bilmeden intarda ot güzel ve hep masamda Derken ciğerin sömsünde asla sen ciğersiz olma Melodi götürür hep bak arka sokakları ezberle Seni her götürdüğünde melodi ortada rehbersiz kalma Herkes ister ilk önce doğsun güneş Kaybolsun karanlıklar gözler üstümde diye Korkuyorum uyanmadan Acaba kim olacak Yanımda uyanımda Bedelinle gezegen Bedelinle ki bunu En sonucunda kader Götürüyor bulduğunu Bedelinle yetenek Bedelinle mutluluğu Şarkımdan çok tutmasını istiyorum uykumu